Şura suresi otuz üçüncü ayet. Hemen Google'a girip bakarsanız zaten görüyorsunuz. Bakın Şura suresi otuz üçüncü ayette şunu der. Allah dilerse rüzgarı durdurur ve yelkenli gemiler denizin üzerince öylece hareketsiz kalıverir. Elbette bundan sabreden ve hep şükreden kimseler için dersler ve ibretler vardır. otuz dörtte de Yakut e, insanların e, işledikleri günahlar yüzünden o gemileri batırıp yok ettiler diye bir hadise. Yani bu şey var işte. Şura suresi otuz üçüncü ayet. Bakın bin dört yüz sene önce Allah bir kitap indirdiyse ve evrenselse, yani şu gemilerden haberi olmayacak mıydı yani mesela? Doğru mu? Bakın ne kadar saçma bir olay. Size çok basit bir örnekle gösteriyorum. bin dört yüz sene dizel motorlarından ya da bu gemilerin motorlarından haberi yok muydu Allah'ın? Ya da Allah kitabı evrensel indirdiyse neden böyle bir ayet indirme gereği duydu? Ne oldu? Hadi bana biri bunu çıksın, sakallının biri ya da hocanın biri anlatsın bana bunu. Bugün dünyadaki en büyük dalgaların olduğu denizlerde, rüzgarın olmadığı yerlerde kıtalar arasında gidip geliyor yani. Şura suresi çöp oldu be birader. Al sana Kur'an'dan bir ayet yine çöpe dönüştü. Doğru muyum? Bana göre ben doğruyum. Yani sen bana doğrusunu anlatırsan ben de sana gerçeğini anlatmaya, bulmaya çalışayım. Bu şekilde size ufak tefek bilgilerle vermeye çalışacağım. Allah'ın motorlardan haberi yok muydu? Petrolden haberi yok muydu? Yaratan her şeyi yaratırken onları düşünmedi mi olacak diye? O yani saçmalığın daniskası. Bilmiyorum yani sen bu konuda ne düşünüyorsun? Lütfen yaz. Yani Türkiye'de sahtekarlık yapıyor. Bir video izlettireyim. Ne yaptığını siz bana yazmaya çalışın. Evet, gördüğünüz gibi bir kardeşimiz kendisi e, arabanın üzerine kağıt doldurmuş. Bu kağıtları da alt taraftan bidondan su atmak suretiyle ıslatıp güya beş kilo, on kilo, on beş kilo fazla para kazanmak için manipüle ediyor. Manipülasyon yapıyor. Yani görüyorsunuz, haram yemek en alt tabakadan en üst tabakaya kadar Türkiye'de bir numaralı olay haline gelmiş. Nasıl ayıdan bir kıl daha fazla koparırım hesabına yatan bir toplumun içindeyiz. Dünyada işte bilmem iki bin beş yüz tane din var. İşte mesela bir tanesi Budist, bir tanesi maymuna tapıyor, bir tanesi ineğe tapıyor, biri işte gökyüzündeki aya tapıyor, biri güneşe tapıyor falan filan. E Müslümanlıkta diyorlar ki tek Allah var, tek bilmem işte peygamber var, şudur budur, bütün dinler bozulmuştur, iki bin beş yüz tane peygamber. Bakın bir tane video seyrettireceğim. İbadet ettiğiniz şey dokunulabilir bir şey değil yani. Tapındığınız şey dokunulabilir bir şey değil. Ama putperestlik, adam mesela bir helva yapıyor. Helvayı ne yapıyor? İşte karnı acıktığı zaman ona ibadet ediyor. Diyor ki işte Tanrım sen çok büyüksün falansın şöylesin. Karnı acıktığı zaman karnını doyuruyor o putla. Şimdi karnını doyuruyor. O, o Tanrı dediği şey, inandığı şey onun bir işine yarıyor.
Şimdi İslamiyet de böyle. Mesela peygamberin bir kılını alıyorlar, kılını öpüyorlar. Ayak izi koymuşlar, ayak izini öpüyorlar. Bir de böyle şey var, taşa tapanlar var mesela. Al bak İslamiyet, şunun sesini kısayım. Şöyle şeyler yapıyorlar. Burada bir taş var. Taşa gelmişler, yüz sürüyorlar. Ne olduğu belli değil. Herhangi bir taş koymuş adam. Bizimkiler gelmişler, onları öpüyorlar, kokluyorlar, dokunuyorlar. Ondan çocuk bekliyorlar. Ondan para bekliyorlar. Ondan eş bekliyorlar. Ondan iş bekliyorlar. Yani bu asıl putperestlik dediğimiz olay bu. Yani adam diyelim ki ineğe tapıyor. İnandığı şey anasını satayım canlı, karşısında göz göze geliyor, bakıyor. Bunlarınkinde öyle bir şey de yok yani. Ya bazıları beni yanlış anlıyorlar. Hemen böyle işte yok İslam'ı kötülüyorsun şöyle falan filan carçurt değil. Biraz mantık çerçevesinde analiz ettiğiniz zaman bütün dinlerin saçma olduğu ortaya çıkıyor. Yani ben bunları gördüğüm zaman ya diyorum nasıl yani? Taşa tapıyor, taşı öpüyor, taşa yüzlerini sürüyorlar. Sonra taşın etrafında dönüyorlar. Aynı taşın başka bir taşına diyor kötü zannedip taş atıyorlar. O neyin kafasındasınız lan? Ve gelmiş olduğumuz, Türkiye'nin gelmiş olduğu durum, bir, bir İslam coğrafyasına bakın. Prens Selman akıllandı adam. Bak güzellik yarışmalarına falan çıkarıyor. Ezanın sesini kıstırıyor. Gösterişli iftar sofralarını kapatıyor. İleri medeniyetler seviyesine doğru gideceğiz diyor. Bakın size bin dokuz yüz altmış yıllarından bir Cezayir videosu göstereceğim. bin dokuz yüz altmış yıllarında Cezayir. İslam'la tanışmadan önceki Cezayir'in durumu. Mesela bizde de aynısı yok muydu? bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra ulusal egemenlik ve spor bayramları, gençlik bayramları, yirmi üç Nisan çocuk bayramları, on Kasım'larda bu şekilde gezmedi mi bizim insanlarımızda? E bakın bugün yapılıyor mu? O aktiviteler yapılmıyor. Bakın Cezayir'de de aynısı. Ve bugün Cezayir'in gelmiş olduğu durumu, İran'ın gelmiş olduğu durumu görüyorsunuz ve bizim ülkemizin içinde yapılacak olan şeyler de aynısı. Birebir aynısı. Bakın burası Cezayir abicim. Burası kalkıp Brezilya değil yani. Rio Karnavalı değil. bin dokuz yüz altmış yılında Cezayir'de kutlanan bir bayram. Bizde de var aynısı. yirmi üç Nisanlar, on dokuz Mayıslar neden örtülüyor üstleri? Neden e, kaldırılıyor? Neden Arap kıyafetleri ön plana çıkarılıyor? İşte birazcık düşünmek gerekiyor. Birazcık düşünürseniz neden olduğunu anlarsınız. Bursa'da yani bir başka haber. Türkiye'nin genel manzaralarından bir tanesi. Bursa, bakın Bursa'da bir tane adam böyle geri geri geliyor. Evet, pick-up'ı buradan kaldıramıyor. Görelim haberi. Görmüş olduğunuz gibi geriye kaldıramıyor, kaldıramıyor.
Haşırttı Blackboard. Burada duralım, düşünelim. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman Almanya'da direkt polisi çağırıyorsunuz. Geçenlerde benim de başıma geldi. Bir geri geri gelirken ben polisi aradım. Gece saat on iki çünkü. Bu kardeşimiz ne yapıyor? Auf Wiedersehen. Ciao bella. Ben kaçar aga diyor ve gidiyor. E şimdi bu adamın günahı ne? Bu adamcağızın, yani araba sahibinin günahı ne? Kaçan adam neden kaçıyor değil mi güzel kardeşim? İşte bunlar ahlakla alakalı bir şey. Ne diyoruz? Eğitim şart. Eğitim. Eğitim. Bak ben sana bir eğitimle alakalı bir şey daha göstereyim. Mesela Almanya'da iki kere ceza yedim. Neden yedim? Kaldırımın üzerine park ettim. Geldiğimde ceza makbuzu vardı. İşte elli euro, altmış euro neyse. Yanlış yere park etmek çok daha fazla ceza yemenize neden oluyor. Bakın ben size İstanbul'dan bir yer göstereyim. Al burada. Bak vereyim haberi.
Türkiye'de her yer arabaların, caddeler arabaların, kaldırımlar arabaların, denetleyen yok, ceza veren yok.
Al bak.
Evet bebeğim, ben de farkındayım. Ah, al gel.
Evet, gördüğünüz gibi. Yani burası Türkiye abicim. Burada her şey olabilir. Burada her şey mübahtır. Her şey yasaldır. Yasak olanlar da yasaktır. Yani yasaldır. Yasak olmayanlar da yasaldır. Yani burada her şey olabilir. Kurumlar kendi içlerinde görevlerini yapmadığı için bu duruma geliyor zaten. Yani polis polisliğini yapmıyor. Savcı savcılığını, hakim hakimliğini yapmıyor. Kolluk kuvvetler kendi işlerini yapmıyor. Belediyeler bu konuda çalışmıyor. Kendi işlerini çalışmıyor. Adam kayırmanın olduğu yerde olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Yani hak, hukuk, adalet olur mu? Olmaz. Devlete güven olur mu? Olmaz. Yaşadığımız olay tamamen bununla alakalı olan bir şey. Bizim ülkemizde tamamen sistem çökmüş durumda. Adamların ülkelerine bak. Adamların ülkelerinde geziyorsunuz. İhtiyarların gezdiği hallere bak. Ya bizimkine bak.
Sahtekar! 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 Dur sen.
<laughs>
Sahtekar gel karakola gidiyoruz. Karakola gidiyoruz. Ak noktada bir hain var. Bir cellat, bir şey, vatan haini var. Bir alçak. Hemen gel kaçmadan.
Yani adamların ülkesinde, ya ben geçen günü bir video attım biliyorsunuz. Hani bak çok basit bir şey söyleyeceğim size. Hemen yazıyorsunuz şeye, ne onun adı? Google'ı açıyorsunuz. Bak burada Google'ı açtınız. Buraya da emekli yazıyorsunuz. Emekli. Emekli Türkçe bir kelime. Görsellere giriyorsunuz. Bakın neler çıkıyor gördüğünüz gibi. İşte zam gelecek mi? Para alacak mı? S G K bankadan bankaya. Şu insanların haline bak birader. Emekli dediğiniz zaman bunlar geliyor. Bir de Almanca Rentner yazalım.
Bakın. Adamların emeklisi işte. Bu da Rentna. Gördün mü? Ya bir tane para resmi gördünüz mü? Emekliye zam haberi ya da ne bileyim bak. Al Rentna'nın. <laughs> Al işte bak. Görüyor musun? Ah bir tane var. Burada var. Al işte. Bak adamların Rentna dediğin zaman bu çıkıyor yani. Daha ötesi berisi var mı be birader? Şeriat donu alacağız biz. Bunu paylaşan bayan arkadaş da şey yazmış. Şeriat sitemiz sex shop açılmış. Kolay sıyrılan götü kabak gibi çıkartan şeriat donu satışta diye bir haber vermiş. Bak videonun başlığındaki yani yeni katılan arkadaşlar varsa onu yine göstereyim. Bak işte al. Ha, gene göstereyim.
Selamünaleyküm. Sofan olarak yeni bir imalata başladık. İç giyim imalatı.
Çok önemli.
Fanile, şeriat donu ve böyle uzun uzun içlik.
Şeriat donu. Allah'tan gelen vahiyler doğrultusunda üretilmiş. Karışımı sahih hadislere göre ayarlanmış bir don olmakla beraber
Paçaları lastikli. Pamuk
yani içinde sıçsanız bile paçalardan çıkmayacak durumda.
oranı çok yüksek. Kendi imalatımız.
Evet.
Fiyatlarımız makul. Ta ki insanlar istifade etsin. Ürünlerimiz güzel.
Evet, ta- tebrik ediyorum. Yani büyük bir başarıya e, el atmışsınız. Gerçekten çok güzel. Şeriat donları da bundan sonra satışta. Bence alın. Türkiye'de herkes almalı. Zaten ancak o don paklar bizi. A K P'li başkanın on beş buçuk milyar lira borç devrettiği belediye çöp kovasına yirmi iki buçuk milyon lira ödemiş. Tek bir çöp kovası bir askeri ücretten daha fazla paraya mal olmuş. Tek bir çöp kovasına askeri ücretten pahalı. Al ya, al işte. Bir ülke nasıl soyulur? Bir ülke nasıl yok edilir? Bir ülke nasıl gasp edilir konulu araştırma. Bir tane askeri ücret parasına bir çöp kovası almışlar. Yani bildiğiniz çöp kovası. İhaleyi kime vermişler? Bir araştırılsın, akrabalarına vermişlerdir. Ya da A K P'li bir e, adama. Rant kimin rantı? Bu paralar nereye gidiyor? Tabii ki saraya gidiyor. Ya böyle işte çocuklar. Memleket soyuluyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Of of. Hadi bakalım. Kapatıyorum artık. Yeter. Bugünlük de bu kadar. Birçok habere gene parmak attık. Ee, şeriat donu almayı unutmayın abicim. Şeriat donu almayı unutmayın. Benim Twitter ve Instagram hesaplarımı da atıyorum size. İsterseniz oradan gelip videoların, e, haberlerin tamamına ulaşabilirsiniz. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum.